Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane Nintendo konsolunu bak şöyle deneyelim. Bu bir Nintendo, yani size merhaba diyeyim. Burada burada bir Nintendo var ve bu böyle bir Nintendo. Şöyle yapalım ben. Böyle tıklıyorsunuz. Oo, çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de bunu yapmayı unutmayın. Ben bunu bir ay önce yaptım. Bir ay önce çok güzel. Bugün de kestim işte, böyle bir şey oldu. Şöyle şöyle tıklayın. Şu açma şeyi var. Nintendo şeyini açalım. Ve şurada. Şöyle.
Annem bana düğün için ev Bunu duyunca çok sevindim.
Bakın ne güzel şeyler var.
Ailesi onu haftaya evlendirecek. Lütfen.
Gördüğünüz gibi şöyle dokunun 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 dokunun.
Şahsi şunu aklından çıkarma. Ben o kızın
Roblox var. Minecraft var. Brawl Stars var arkadaşlar. Yani bu özel bir tane bir şey. Bunu hiçbir şey yapmayacağım. Bu hep böyle kalacak. Size bay bay. Bir dakika olmuş bile. Bay bay.